Bugün Ramazan Bayramı'nın birinci günü. Bu nedenle AK Parti İl Teşkilatları tarafından parti binasında bayramlaşma töreni düzenlendi. Düzenlenen bayramlaşma törenine AK Parti Isparta İl Başkanı Furkan Cem Er, AK Parti Milletvekilleri Mehmet Uğur Gökgöz ve Osman Zabun, Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen'le çok sayıda partili katıldı. Bayramlaşma töreninde ilk olarak konuşan AK Parti Isparta İl Başkanı Furkan Cem Er, tüm İslam aleminin mübarek Ramazan Bayramı'nı kutladı.
Hepinizin bayramını tebrik ediyorum. İnşallah uzun yıllar boyunca hep beraber nice bayramlar geçirmeyi Rabbimden niyaz ediyorum. Geçtiğimiz seçim sürecinden sonra bu da bizim inşallah ikinci bayramımız olsun. Yakın bir zamanda e, Sayın Cumhurbaşkanımızı e, Allah'ın izniyle on yedisinde bir grup toplantımız olacak. Belli bir e, kota verildi ama inşallah buradaki bazı arkadaşlarımızla bir arada olma şansımız olacak diyorum. O da katılabilecek arkadaşlarla inşallah üçüncü bayramımız olur. Bayramların en önemli özelliği bizim için en güzel yanı bir araya gelmek, birbirimizle bayramlaşırken aramızdaki husumetler var ise, küslükler var ise bunları aşabilmektir. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam şöyle bir hadisinde buyuruyor ki, mümin mümin bir kardeşi için bir binaya destek veren tuğla taşları gibidir diye söylüyor. Bizler de birlikte bir binaya, bir davaya omuz vermiş, destek olan arkadaşlarımızla, sizlerle tuğla gibi inşallah bu bayrağı, bu zaferi her zaman en üst seviyede götürmek istiyoruz. Güzel bir gün, fakat bir yandan da bir hüznü de yaşamaya devam ediyoruz. Dünyada bugüne kadar olduğu gibi yine birçok ülkede, birçok coğrafyada Müslümanların ve mazlumların eziyet gördüğü, onların savaşlar altında, bombalar altında bayrama girdiği bir günü de yaşıyoruz. Ben katılımlarınızdan dolayı hep teşekkür ederim hepinize. İnşallah e, Kurban Bayramı'na da hep beraber birlikte girer, nice bayramları devam ettiririz. Sağ olun, var olun. Tekrar hoş geldiniz.
Ramazan Bayramı'na ulaşmanın sevincini yaşadıklarını belirten Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen, otuz bir Mart'ta gerçekleşen yerel seçimlerde kendisine destek olan teşkilatına teşekkür etti.
Bugün sizlerle bu güzel günü paylaşıyoruz. Bayram tebriği ve kutlaması için beraberiz. Rabbim böyle kutlamaları, beraberliğimizi daim eylesin inşallah.
Uzun süreli bir seçim sürecinden sonra başarıyla sonuçlandırdığımız seçimlerimizin mutluluğunu da yaşıyoruz. Ee, tabii ki Türkiye'de belki istediğimiz sonucu alamadık ama Isparta'mız bu seçim sürecinde e, üzerine düşen vazifeyi tam yaptığı inancındayım. Sizlerin sayesinde güzel bir sonuçla dikkat çeken bir yere oturduk. Bu da Isparta'mıza bundan sonraki çalışmalarımızda hayır getireceği umudundayız. otuz yedi meclis üyesinin yirmi üçünü alarak bugüne kadar alınmış en güçlü meclisi oluşturduk ve göreve başladık Allah'ın izniyle. Sizlerle beraber mazbatamızı alıp hizmetimize başladık. Bundan sonra hep beraber bu aldığımız güzel oyların hakkını vererek güzel çalışmalarla şehrimizi çok daha ileriye taşıyabilecek çalışmalara imza atmak istiyoruz. Tabii burada teşkilatımızın tüm mensuplarıyla beraber yürürsek, sayın milletvekillerimizin de desteğiyle güzel sonuçlara ulaşacağımız inancındayım. Bu duygu ve düşüncelerle bayramınızı tekrar tebrik ediyorum. Hayırlı bayramlar diliyorum. Nice bayramlarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
AK Parti Isparta Milletvekilleri Mehmet Uğur Gökgöz ve Osman Zabun da parti teşkilatı olarak birlik ve beraberlik mesajı verdiler.
Ramazan bayramınızı tebrik ediyorum ve hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. İnşallah bir dahaki bayramda daha huzurlu, daha erdemli, daha ahlaklı e, ve zulmün olmadığı e, bir bayramı hep beraber idrak ederiz diyerek e, dua mahiyetinde temennilerde bulunarak ben de sizlerin bayramını bir kez daha tebrik ediyorum. Evet, bir seçimi geride bıraktık. E, yani bütün seçimlerde ifade ettiğimiz gibi seçimler bizim için e, sadece birer eşik, birer atlama taşı. E, biz ne mağlup olduğumuz zaman e, yolun sonu, e, günün sonu, hayatın sonu gibi bir yese kapılarak yüzüstü düşeriz, ne de zafer kazandığımız zaman zafer sarhoşluğu içerisinde ne yaptığını bilmeyen bir edaya bürünürüz. Böyle bir hal ve vaziyet asla bizim prensibimiz, bizim yaklaşımımız değil. AK Parti ailesinin yaklaşımı da değil. Biz her zaman ifade ettiğimiz gibi e, topyekün AK Parti'ye gönül veren insanlar olarak her şeyden önce şuna inanıyoruz ki AK Parti ufku olan, idealleri olan, fikirleri olan, gelecek tasavvuru olan bir kadro, bir harekettir. Bunu bir kez daha bu bayram vesileyle, vesilesiyle altını çizerek ifade etmek istiyorum. Biz duruşumuz bellidir, yönümüz bellidir, kıblemiz bellidir. Kıblesi bir o tarafa bir o tarafa şaşanlar bunları düşünsün diyorum. Hepinize yeniden bayramınız mübarek olsun diyorum. Saygı, sevgi ve muhabbetlerimi sunuyorum.
Bugün Şükrü Başkan'ın deyimiyle üçüncü bayramımızı kutluyoruz.
Elhamdülillah bugünlere ulaştıran Rabbimize hamdolsun. Bugün gerçekten hem birliğin, beraberliğin ve kardeşliğin tesis ettiği Isparta'mızı sizlerle beraber Allah'ın izniyle hep beraberce belli bir yere taşımanın gayreti içerisindeyiz. Tabii ki bunun yanında sevinçlerimiz, hüzünlerimiz var ama şu var. Birliğin, beraberliğin olduğu yerde de bereketin olduğunu da görmemek mümkün değil. Bizler başarmışsak hep beraberce başardık Allah'ın izniyle. İnşallah bundan sonra da daha güzel hizmetlere, daha güzel işlere beraberce adım atacağız. Tabii ki sahada, arazide sorumluluğumuzun farkında olarak Isparta'mızın neler istediğini, neler bizden talep ettiğini gayet yakinen biliyoruz. İnşallah bunları yapabilme adına da bir gayretin içerisine gireceğiz. Belediye başkanlarımızla, teşkilatımızla, il genel meclis üyelerimizle, belediye meclis üyelerimizle, topyekün tüm teşkilatımızla beraber sahada, arazide olacağız. İnşallah beraberce daha güzel sonuçlara, neticelere imza atabilmek gayesiyle bu bayramımızın sağlık ve huzur içerisinde birliğin, beraberliğin pekiştiği günlerde savaşsız, katliamsız, kansız nice bayramlara erişebilmek niyetiyle hepinize en kalbi duygularımla, sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
Konuşmaların ardından partililer birlik ve beraberlik içinde bayramlaştı.